Merhabalar canlarım, 13 Ağustos 2024 Koreko güncelleme notları ile karşınızdayım. Koreko güncelleme notlarına kendim nasıl bakabilirim diye kendine soruyorsan bu videoyu izleyebilirsin. Hazırsanız başlıyorum. İlk madde Daily Coin etkinliğinin devam ettiğini söylüyor. Bunu bildiğimiz için geçiyorum ve yeniliklere göz atalım. Merchant fonksiyonlarında iyileştirmeler başlığına bakalım. Merchant kurulumundan sonra düzenleme fonksiyonu eklendi. Pazar kurulumu sırasında H tuşuna basarak pazar düzenleme seçeneğini seçtiğinizde açılmış olan pazar kapanır ve Buy, Sell sırasında olan eşya listesi yeniden görüntülenir. Bu özellik sadece pazar açık durumdayken kullanılabilir. Pazarı yeniden düzenlemek için 1 dakika bekleme süresi bulunmaktadır. Bekleme süresi dolmadan pazarı kurmaya çalışırsanız şu kadar saniye sonra açılabilir mesajı belirleniyor. Pazar açık durumdayken pazar düzenleme seçeneği seçildiğinde mevcut sell veya buy eşyaları aynı şekilde gösterilecektir denilmekte. Yani artık pazarı kurduktan sonra canlarım düzenleyebileceğiz. Bu güzel bir şey. İkinci maddeye bakalım. Pazarda sık satılan eşyalar için favori özelliği eklendi. Mevcut eşya arama yöntemiyle arama yaptıktan sonra sol taraftaki favoriler butonunu kullanarak eşyayı favorilere ekleyebilirsiniz canlarım. Bir item'ı seçip sık kullanılanlar butonuna tıkladığınızda eşya sık kullanılanlar listesine taşınıyor. Favorilere en fazla 20 adet eşya kaydedilebileceğini de belirtmişler. Düzeltmeler ve özel notlar başlığına bakalım. Bu sefer diğer haftalara göre daha çok düzenleme mevcut. Hep birlikte bakalım, bazı beğeneceğiniz özellikler olabilir. Mute olduğunda sohbet etmeye çalıştığınızda bir hata mesajı görüntülenecektir diye madde var. Buradan da sessizlik cezası alanlara selam olsun. Uygunsuz dil kullanmazsınız. Sizi de o zaman sessizlik cezası almazsınız canlarım. 30. seviyenin altındaki karakterler ve sohbet yasağı yani mute uygulanan karakterler Ymir's Prayer ve Logos Shoot'u kullanamayacak deniliyor. Peki nedir bunlar? Kesin böyle diyenler olmuştur. Farkımızı ortaya koyalım canlarım. Ymir's Prayer sunucuda bulunan kişilere aynı anda bir mesaj göndermek için kullanılıyor. Ticari mesajları geniş bir kitleye ulaştırmalarını sağlıyor. Logos'un shoot'u da Logos'un çığlığı anlamında oyunda kullandığımız shoot bölümü. Bu text yazımız turuncu renk olur, hani o kısımdan bahsediyor. Tabi burada 30 seviyenin altında dediğini unutmayın lütfen. Giriş yaptıktan sonra geçici temporary eşyaların süresi dolmuşsa süreli eşyayı gösteren pencere görüntülenmeden otomatik olarak kapanacak denilmekte. Günlük giriş etkinliğinin sıfırlanma saati sabah 9'dan sabah 10'a değiştirildi deniliyor. Bu zaten Kore saatleri, unutmayın. Rozet dağıtımı yöntemi değiştirildi diyor. Karakter bilgi penceresindeki rozet kısmına açıklama resmi eklendi deniliyor. Bu ay rozet görevini tamamladıysanız rozeti almak için sonraki ay oturum açmanız yani giriş yapmanız gerekecek deniliyor. Şimdi bu bizim bazı görevlerimiz var biliyorsunuz. Bunlardan normalde 20 tane topluyoruz. 5'e düşürüldü diyor. Bizden istenen bazı eşyalar oluyor. Mesela Weapon Material Collection, Savage Meats veya Wolfhide gibi. Bunlar 5'e düşmüş. Aynı zamanda Blood Beast, Red Rotten Ice, Silver Feather, Rock Bomb Powder, Out of Darkness dükkandaki satış fiyatları değiştirildi deniliyor. Her ırkın ana karelerinde bazı görevler için eşya düşme oranları arttırıldı denilmiş. Fakat hangi görevlerin, hangi eşyaların drop oranlarının arttırıldığından bahsedilmemiş. A Prison Key, Lamius Mirror, Tentacle ve Black Silk Bundle dropları kaldırıldı. Biliyorsunuz çok eskiden görevleri vardı bu eşyaların, artık bir görevi olmadığı için bir fonksiyonu da bulunmuyordu. O yüzden boşuna yer kaplıyordu. Oyundan kaldırılmış canlarım. İsim değiştirme penceresinde kullanıcı adı değişikliğinin kral oylaması karakterleri için sorun çıkarabileceğinden bahsedilen bir mesaj eklenmiş. Özel takas sırasında önceki Noah miktarının kalması sorunu giderildi. Evet canlarım, bu madde bizim tarafta yaşanan problem neticesinde oldu. Takas yaptıktan sonra görünen o coinlerde bir görsel problem vardı ve oyunda herhangi bir etkisi yoktu. Şimdi mesela takas işleminde orada aslında 100 milyon yazıyor. Aslında orada 0 ama görüntü olarak 100 milyon yazıyor. Yani herhangi bir etkisi yoktu. Zaten bizim taraftan bildirilme yapınca da işte M-Game'de şu an düzeltildi bu problem ve muhtemelen bir sonraki hafta bizim güncelleme notlarımızda bu maddeyi göreceğiz. Her ırkın ana karelerindeki bazı NPC'lerin diyalog resimleri ile NPC resimlerinin uyuşmaması sorunu düzeltildi. Kral bir karakter birini rapor ettiğinde otomatik olarak rapor edilen kişi olarak hedeflenmeyecek ve diğer oyuncular gibi olumlu, olumsuz oy kullanma hakkına sahip olacaktır diye bir madde var. Oradaki anlık raporlama sistemi ile ilgili canlarım bizim burada yok. Neden olmadığını daha önce anlatmıştım. Az çok tahmin edebilirsiniz. O yüzden tekrar anlatmıyorum. Warrior karakterleri Border Defense War için, yani BDW için buff almış diyebiliriz. Buradaki blinkçi mage'ler üzgün olabilir. Border Defense War'da Descent ve Wild Advent skill'leri kullanılabilir hale getirildi. Ancak eğer oyuncu veya hedef alınan kişi Manes'in parçası yani altarı taşıyorsa bu yetenekler kullanılmayacak denilmekte. Evet, burada artık bence Warrior'lara bu etkinlikte bir buff gelmiş diyebiliriz. Bazı Warrior'lar neden Descent kullanamıyoruz derlerdi. Tabii ki biz de ne diyorduk? Orası da bir dungeon, orada bazı kurallar var ve yasaklı bazı skill'ler diyorduk. M-Game bunu şu anda güncelledi ve artık bu skill'ler kullanılabiliyor. Wild Advent nedir sorusu varsa bununla ilgili bir videom var zaten. Rock'taki search skill'lerini anlattığım bir videom var. Eski bir video.
Fakat ben buradan kısaca bahsedeyim. Wild Advent'ta Warrior'ların Descent'ı gibi çift zıplama yapıyor ama rakibe zıplayabiliyorsun. Rogue karakterindeki Surge skill ağacında 70 skillini açtığınız vakit Warrior'lardaki gibi iki Descent atıyormuş gibi düşün. Yani iki tane zıplama yapıyormuş gibi çok uzak bir mesafeye sıçrama yapabiliyor. O yüzden Wild Advent çok kullanışlı bir skill'dir. Hatta ben okçu oynadığımda 70-70 veriyorum. Çünkü zıplayarak Dark Knight Crossbow çok güzel kombolar yapılabiliyor. Bunları zamanında anlatmıştım zaten. Bu arada bu konuyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Sıradaki maddemize bakalım. Her ırkın ana kalelerine Tian, Hornet, Lamia, Uruk-hai, Uruk-Tron, Grell gibi canavarlardan ikişer adet eklendi denilmekte. Yureit Mountain etkinliğinde her iki ırkın tarafına da bir yakın koruma kuleleri eklendi. Belirli canavarlardan ölmek experience puanı kaybına neden olmasa bile yeniden doğma seçeneğinin gösterilmeme sorunu düzeltildi. Evet, Koreko güncellemeleri bu şekildeydi. Fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtin ve ne düşündüğünüzü gerçekten merak ediyorum. Diyecek bir şeyiniz yoksa emoji yapmanız bile YouTube algoritmasında kanalıma öneri çıkaracaktır. Arkadaşlarınızla da videomu paylaşmanızı rica ediyorum. Böylece güzel topluluğumuzu daha geniş kitlelere büyütebiliriz. Unutmayın, her insan kendine yakışanı yapar çünkü kalite asla tesadüf değildir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, seviliyorsunuz. İyi ki varsınız.